Şu anda görmüş olduğunuz çiçekler askılı sarkık petunya. Karışık renkte olmakla beraber çiçeklerini açmış ve değerli müşterilerimizi beklemektedir. Yurt çiçekçilik. Şu anda görmüş olduğunuz çiçekler mavi papatya. Top şeklini alıyor ve ofislere, evlerinize çok güzel bir görünüm sağlıyor. Şöyle daha net görebilmeniz için on beş yirmi tane tomurcuğu var. Bir haftaya açmaktadır. Yurt çiçekçilikte sizi beklemekte. Katlı petunya, mine ve şey. Şu anda görmüş olduklarınız katlı petunya. Bunlar da çiçeklerini açmış. Yurt çiçekçilikte sizi bekliyor. Bunlar mine çiçeği. Çiçeklerini açmış bir şekilde. Onlar da mine çiçeklerinin farklı renkleri. Bu biraz önce gösterdiğim petunyanın farklı karışık renkli olanı. Tek kökte iki üç renk açıyorlar. Bunlar da mine çiçeği. Şu anda gördükleriniz Cinderella çiçeği. Bu da ofislerinize, evlerinize renk kaçacak, katacaktır. Yurt çiçekçilikte sizleri bekliyor. Şu anda gördükleriniz kalanço çiçeği. Sağ tarafında yaprağı güzel, onun da sağ tarafında salatalıklar vardır. Şu anda karanfil çiçeğini görüyorsunuz. Yurt çiçekçilik seralarında istediğiniz kadar vardır.
Bunlar saksı mı yoksa hediyelik mi? Nasıl olur yani, kesme çiçek mi dediğim tabirine?
Kesme değil bunlar. Saksıda böyle gördüğünüz gibi bu şekilde oluyorlar. Türkiye'nin her yerine gönderimimiz vardır.
Anlaşmalı kargoyla tabii.
Evet.
Şu anda gördüğünüz karanfiller kırmızı renk olarak sadece kırmızı renktir. Diğer tarafta gördüklerinizde beyaz ve pembemsi renkler de vardı. Yurt çiçekçilik seralarında sizleri bekliyor. Şu anda vanilya çiçeğini görmektesiniz. Evlerinize güzel koku katar. Bilginize. Yurt çiçekçilik seralarında sizleri beklemekte.